Merhabalar, ben Satı Meleksu elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün nohut unundan harika bir helva yapıyorum ve gerçekten muhteşem oluyor. Mutlaka kaydedin ve deneyin. Bir su bardağı nohut unumu tavama alıyorum. Daha sonrasında da ocağımı yakıyorum. Ocağımı kısık ateşte unum hafif rengini atana kadar karıştırarak kavuruyorum. Helva tariflerinde normalde ilk önce yağını eritiriz. Daha sonrasında ununu ekleriz ve kavurmaya devam ederiz. Ama bu tarifimiz diyetlik bir tarif olduğu için yağın uzun süre piştiği zaman yandığını düşünürsek, o yüzden ben ilk önce unumu kavuruyorum. Daha sonra istediğim rengi elde ettikten sonra yağını ekliyorum. İstediğim rengi elde ettikten sonra da üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum ve yağımı da eritiyorum. Yağını erittikten sonra görünüm böyle ıslak kum gibi oluyor. Daha sonrasında da tatlandırmak için ben üzerine 3 yemek kaşığı kadar pekmez ekledim ve üzerine tekrardan 1 su bardağı da su ekledim. Suyunu çekene kadar da karıştırarak pişirdim. Ben 3 yemek kaşığı pekmez ekledim. Sizler böyle karıştırdıktan sonra tadına bakarak miktarını isterseniz damak tadınıza göre birazcık daha artırabilirsiniz. Tarifimde ne kadar malzeme kullandığımı her zaman olduğu gibi açıklama kısmına not olarak düşerim. Oradan da takip edebilirsiniz.
Tatlandırmak için de pekmez kullandığımız için unumuzu çok fazla kavurmasak bile böyle sanki çok fazla kavurmuş gibi bir renk alabiliyor. Ama gerçekten lezzet garantili, mutlaka kaydedin ve deneyin. Oldukça hafif oluyor ve lezzet olarak da benim çok hoşuma gidiyor. Sizlerle de paylaşmak istedim. Suyunu çektikten sonra ocağımı kapatıyorum. Daha sonrasında da evinizde varsa bir miktar da ceviz ekleyerek karıştırın. Daha sonrasında da şekil verme işlemine geçebilirsiniz. Benim evimde temizlenmiş ceviz yokmuş. O yüzden birkaç tane temizleyene kadar da birazcık ılımış oldu. Temizlemiş olduğum cevizleri ekledikten sonra tekrardan karıştırdım. Kıvam olarak birazcık ılıktı. O yüzden de elimle şekil verdim. Şekil verirken de ben birazcık böyle çiğ köfte görünümü olsun diye birazcık parmaklarımın izini çıkartarak şekil verdim. Sizler isterseniz kaşıkla falan da şekil verebilirsiniz ya da şekil vermeden direkt tabağa koyarak da kaşıklayabilirsiniz. Şeklini verdikten sonra da afiyetle yiyebilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir lezzet. Denemek isterseniz tarifi sizlerle de paylaştım. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.